Epey sakinleşmişsin.
Üzülüyormuşsun gibi yapmana gerek yok. Daha ağırını hak ettiğimi düşündüğünü biliyorum.
Tedaviye ihtiyacın olduğunu düşünüyordum. Bence doğrusu oldu öyle.
Beni öldürür müydün diye sormuştun ya.
Sen de cevap vermemiştin.
Bir cevap yok çünkü. Ha. Sevilay'a niye zarar verdim? Bilmiyorum. Zafer'i? Bilmiyorum işte. İşte geldiğimiz nokta tam da o işte. Yani
İşte olması gereken oldu bence.
Güneş orada. Ben burada. Ha, benim burada olmamam gerek yani. Ahmet. Yani ben onu orada yalnız bırakamam. Benim burada olmamam lazım.
Bence şu anda ne kendine ne bir başkasına faydan olmaz. Yani kendini toplar toplamaz güneşi görmeye gidebilirsin.
Bir konuşsam ben onunla. Telefon etsem.
Yani güneşin senin burada olduğunu öğrenmesi ona çok iyi gelmeyecek.
Yaptıklarımın ne kadar yanlış olduğunun farkına vardım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Gerçekten. Gerçekten sana ispat edebilirim bunu. İstersen telefonu ver. Sevilay'ı arayayım, özür dileyeyim ondan. Gerçekten Ali de durduk yerde bu olayın içine girdi. Yani hiçbir suçu yok. En büyük eziyeti onlara çektirdim zaten yani. İstersen kalabilirsin. Ben konuşurken benim gizleyecek bir şeyim yok. Senin yanında konuşabilirim yani.
Böyle konuşmalara şahit olmayı pek sevmem biliyorsun.
Ahmet. Şifresi.
81-81.
Sağ ol.
Alo Ahmet.
Sevilay. Benim ben.
Haluk.
Nasılsın?
İyiyim. Seni hastaneye yatırmışlar.
Doğru Sevilay. Yaptıklarımdan sonra en doğrusu buydu.
Kötü olmuş.
Bak ben ne kadar sana kızmış olsam da sana yaptıklarımın büyük bir hata olduğunun farkındayım. Ben senden gerçekten çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Ben bilmiyorum.
Haklısın. Sadece üzgün olduğumu bilmeni istedim.
Biliyorum.
Mümkünse yüz yüze konuşmak istiyorum. Beni kliniğe ziyarete gelebilir misin?
Gelirim. Haluk, sen ne zaman istersen ben gelirim.
Bu gece. İsterim yani gelebilirsen eğer.
Tamam.
Tamam.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.